Murat. Ah, ben de tam sana geliyordum.
Sen neredeydin ki?
İşlerim vardı.
Sizin işiniz burada değil mi Hayat Hanım?
İşte ben de tam bu yüzden geldim.
Anlamadım.
Yani şimdi şöyle. Bizim İpek'te bir projemiz var. Tabii projenin içinde Sarte de var. Ama proje için para lazım. Eyse bizim paramız yok.
Sen koskoca bir hissedarsın artık. Senin çok paran var hayatım.
Benim mi?
Evet. İn Levent Bey'den iste.
O kadar kolay yani.
Yani bir bedeli var tabii.
Yani yine benimle oyun oynuyorsun.
Artık oyun falan yok. Kendi evimizde senin yapman şartıyla bize bir yemek hazırlayacaksın.
Ne çıkacak bunun altından yine?
Sadece bana güvenmeni istiyorum. Akşam sana gerçekleri anlatacağım.
Hangi gerçekleri?
Sabırlı ol biraz. Akşamı bekle. Gel.
Efendim Tamer Bey geldi.
Beklesin biraz. İyi. Akşam görüşürüz o zaman.
Tamam, görüşürüz.
Hayat.
Nereden çıktı şimdi bu?
İhtiyacım vardı. Hadi. Gel Tamer gel.
Merhaba.
Neler öğrendin anlat bakalım.
Murat Bey, bu kız kesin dolandırıcı. Anneniz hiç evlat edinmemiş.
Emin misin Tamer?
Evet, kesinlikle. Kızın ailesine kadar buldum. Ankara yakınlarında bir köyde yaşıyorlar.
Ya iyi de bu kız annemle ilgili bu kadar bilgiyi nereden öğrenmiş?
Bunların işi bu Murat Bey. Büyük bir dolandırıcılığın içindesiniz muhtemelen. İnşallah para falan da vermemişsinizdir.
Yok yok vermedim ya. Başından beri biliyordum zaten.
Peki polise gidecek misiniz?
Şimdi değil. Bu kız beni anneme götürecek Tamer. Bu benim tek şansım.
Kasada yeterince nakit yoktu. İstemiş olduğunuz paranın tamamı değil. Ama bankadan para istettim. Bir saat sonra gelir.
Sorun yok. Kalanını daha sonra alırım. Teşekkürler.
Hayat denen kız bayağı inandı bana. Bence parayı verecek. Ha bir görseniz kızın yüzünden iyilik akıyor. Öyle saf ki. Yazık, ben ağladıkça o inandı. Evet. Şimdi parayı getirecek, ben çantamı topluyorum. Tamam. Ben geldiğimde çıkış işlemlerinizi yaparız. Tamam, benden haber bekleyin.
Nereye gidiyorsun?
Yürüyüşe gideceğim.
Önce biraz konuşmamız lazım.
Önemli mi? Dönünce konuşsaydık.
Önemli. Otur.
Allah Allah. Merak ettim şimdi.
Derya. Bence bu işi daha fazla uzatmanın anlamı kalmadı.
Bu ne?
Ben avukatla konuştum. Anlaşmalı olursa tek celsede boşanabilirmişiz.
Benden boşanmak mı istiyorsun?
Şu kağıtları imzalar mısın lütfen? Bu işi gürültü patırtı çıkartmadan halledelim.
İlahi. Nejat'cığım. Canım. Sen benden boşanamazsın. Dün akşam Azime Hanım'a da söyledim. Benim bu evden ancak cesedim çıkar. Anladın mı? Şimdi şunları gözümün önünden çek. Ben yürüyüşe gidiyorum.
Göreceğiz bakalım Derya Hanım.
Nasıllar bebişim? Beğendin mi?
Fena değiller.
Bazılarını yeni koleksiyonda aynen kullanmayı düşünüyorum. De la nouvelle collection.
Etkileyici.
Karın gerçekten yetenekliymiş.
Nasıl bunları Hayat mı çizdi?
Ouais, monsieur.
İyiymiş hakikaten.
İyi tabii. Onunla ilgili planlarım var. Yetiştirirsek çok başarılı olacak.
Evet. Zaten onun da kafasında bir işler vardı.
Kusursuz bir karın var tatlım. Crème de la crème yani.
Ya ne demezsin. Hiç kusuru yok. Arada bir yalan söylüyor sadece.
Hangimiz yalan söylemiyoruz ki? Kardeşin hakkında gerçekleri söyledin mi? Söylemedin.
Bu akşam söyleyeceğim.
Oh be, sonunda her şey düzelecek yine. Ama niye söylemeye karar verdin ki? Şiddetle saklıyorduk ya.
Sonunda emin oldum. O kız benim kardeşim değilmiş Tuval. Bir dolandırıcıymış.
Mon Dieu! Ne diyorsun ya?